En Hamarat Benim'den herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, yine eğlenceli, yine muhteşem bir mutfak etabıyla karşınızdayız. Sevim Hanım hem bugün bizlere tarifler verecek, hem güzel lezzetler ortaya çıkaracak, hem de iddiasının altını dolduracak.
İnşallah. Kesinlikle.
Baklava malzemesi görüyorum önümde. Galiba önce baklavayla başlayacak.
Hı hı. Evet, evet.
Yine baklavada iddialısınız ama bugün sütlü Nuriye.
Evet.
El açması olması onu biraz oyalayabilir. Malum süremiz kısıtlı.
Evde sütlü Nuriye yapılmaz demeyin. Yapılıyor. O yüzden bugün kağıdı kalemi alın. Sütü ne kadar koyacağız, nasıl dökeceğiz öğrenmemiz lazım.
Evet.
Olması gereken 30 ya da 40 kat. Bunu yetiştirememesi gayet normal.
Menümüz dış ses bir saysın tekrardan.
Sebzeli gerdan çorbası, yoğurtlu salatalık mezesi, pazılı el açması börek, patates püresi eşliğinde iç dolgulu tavuk, mevsim salatası ve el açması sütlü Nuriye.
Şimdi bana diyecekler ki el açmam vardı. Tamam, el açması var da diğer ürünler gayet kolay.
Lafı uzatmadan ben süreyi başladı, performansını görmek istiyorum.
Bu arada seyircilerimiz alttan küt sesi geliyor, hayırdır diye sorabilirler.
Dış ses düşürdüğü zaman ayaklarını ısıtıyor.
Bu kadar tahta kaşığı, bakın şimdi ne yapacağız Kadir Beyciğim?
Öncelikle sıcak suya koyuyoruz. Karbonat ve beyaz sirkeyle birlikte dök.
Döküyorum.
Suyun yüzeyine, tahtanın içine emmiş olduğu yağ, kir, bakteri ne varsa çıkıyor. Siz de göreceksiniz. İnşallah ev sahibimizin kaşıklarında da vardır onlardan.
Kaşıklarımızı güzelce koyduk.
Öyle kaynayacak o.
Kadir Bey, ben önce masamdan başlayabilir miyim?
Efendim. Baklavayı yoğurup gitsek olur mu?
Hayır, bence önce masa.
Tüp yansın, biz masada başlayalım.
Süreyi orada başlatalım o zaman.
Hadi o zaman. Heh, Sevim koş. Horozcu geldi. Evet, buyurun Sevim Hanım.
Süreyi başlatıyorum.
Süremiz başladı artık.
Ay tamam Kadir Bey.
Ama Sevim abla, örtü olan yere o olur mu? Gözünü seveyim. Hiç göründü mü bu şimdi?
Neden? Çok tatlı olmuyor mu şimdi?
Ya sana mı kaldı olup olmadığı?
Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Peçete yok. Peçete koy. Senin bu kırmızı sevdan nereden geliyor kız?
Koyacağım. Ay çok seviyorum Kadir Bey.
Nar ağacı gibisin kendin masa maşallah.
Kırmızı olsun, 3 kuruş fazla olsun.
Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı.
Tamam.
Domatesin çekirdeği.
Peçetemi de koyacağım, tamam.
Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Gel Sevim abla. Hadi masayı attık başımızdan. Hemen sütlü Nuriye ile başlıyoruz.
Geldim Kadir Bey, ben önce şerbetimden başlayacağım.
Şerbet, süt mü koyacaksın, normal şerbet mi koyacaksın?
Evet. Süt, süt Kadir Bey.
Süt. Hiç su yok mu? Saf süt mü?
Hiç su yok.
Beyefendi her şeye su katmıştır tabii.
Allah kahretmesin seni. Yani genelde böyle sütlü şeylere su da koyuyorlar ya, o yüzden de saf süt ağır olur diye.
Yok yok, yok Kadir Bey.
İnşallah güzel yapar. Dünkü Filiz Hanım'ın tatlısı gibi olmaz umarım.
Sütlü Nuriye'nin şerbeti için 5 su bardağı şeker, 5 su bardağı süt güzelce karıştıracağız ve çok kaynatmadan soğumaya bırakacağız.
İçi hamur kalmış mı? İç dolgusunu yeterli şekilde vermiş mi? Şerbetin, şekerin miktarı az mı, çok mu? Tattıktan sonra yorumlarımızı tekrar yapacağız.
Sütlü Nuriye'nin hamuru için 50 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı sirke, biraz tuz, 2 adet yumurta, 1 kilo un, 2 paket buğday nişastası.
Sevim abla, bu kaynamayacak mı hiç? Şekerin erimesi yeterli mi?
Kadir Beyciğim, erimesi yeterli.
Yani fokurdamasına gerek yok.
Yok yok yok.
O O zaman altını kapatıyorum çünkü eridi bunun şekeri.
Tamam. Onu o zaman cam kaseye alıp hemen dolaba atıyoruz ki buz gibi olsun.
Kadir'cim kaşıklarımız kaynıyor.
Dur bakayım.
Bakın sayın seyircilerim, asfaltın üzerine benzin dökülmüş gibi suyun üstü yağ yağ oldu.
Daha da çıkıyor. İşte bu kaşığı bir de yemeğin içine bırakıyorsunuz. O yemekte çorbada kaynıyor ya. Bir öncekinin şeyi kalıyor içinde hep. Onu da attık, tamam.
Fındıklı herhalde yapacak.
Nerede fındıklarımız? Kadir Beyciğim size zahmet.
Fındığı mı çekeceğiz?
Şunu hemen şey yapalım.
Robottan mı çekeceğim?
Robottan çekelim.
Bol fındıklı olursa içine Hindistan cevizi de böyle katarsa çok şekerli olmayacak. Ben <laughs> öyle seviyorum çünkü.
Ben hemen kuzu gerdanlarımı koyacağım.
Hemen at düdük diye robotumuz gelsin. Kuzu gerdanlar çorba için efendim.
Evet.
Mühürleme falan yok. Direkt suyla haşlıyoruz.
Hayır, hayır, direkt suyla haşlıyoruz Kadir Bey.
Tamam. Hızlı kadın.
Düdüklüden ben biraz korkuyorum.
Hiç merak etmeyin. Her türlü patlatıyoruz biz. Siz rahat olun efendim.
Düdüklüden korkmayan bir kadına az rastladım.
Taktik bir, soğutmadan açmayacaksınız.
Kuzu gerdanımız düdüklüye konuldu. Kadir de sütlü Nuriye için fındıkları rondodan geçiriyor.
Gerdan çorbası demiş ama.
Doldur içini, at fırına, öteki haşla, ver terbiyesini, al sana çorba.
Kadir, bunu senin için getirdim.
O ne için? Dilini çıkarayım da.
Sofra alabilir miyim?
Sevim abla nasıl? Ezeyim biraz daha.
Yok, birazcık daha alacağım. Kadir Bey, sizden bir şey rica ediyorum.
Kız sen robot musun? Nesin sen? 5 dakika.
Şunun altını birazcık tereyağlı yağlayalım.
Benden iste.
Hanımefendi Kemal Sunal filmindeki Fatma Girik'in robotu gibi.
Fatma Girik'in robotu mu vardı?
Vardı tabii, filmin ismi Japon İşi.
Ay o filmi hiç sevmiyorum ben. Yani Kemal Sunal her filmine bayılın diyor, o filmini sevmiyorum.
Evet.
Bir eldiven verebilir misiniz?
Aman!
Aman yavaş. Sevim Hanım ortalığı yıkıyorsunuz.
Vallahi ben kırar dökerim bugün.
Hanımefendiciğim biraz sakarsınız galiba.
Doğru söylüyorsunuz.
Haşlanacak, doğranacak bir şeyiniz var mı? Pırasa doğrayayım mı ben?
Kadir Beyciğim sizden ricam pazıyı yıkayalım. Onun suyunun çok iyi süzülmesi gerekiyor çünkü.
Ha tamam.
Galiba iki hamur yoğuracak. Umarım iyi bir planlama yapar.
Kadir böreğin pazılarını yıkarken Sevim Hanım da sütlü Nuriye'nin hamurlarını kat kat açıyor.
Pazıları kurutuyorum şu anda. Bunları şimdi ince ince doğrayacağım. Bir saniye efendim.
Evet Kadir Bey.
İnce ince doğra bakalım.
Sen gene o ellerini bağladın öyle.
Kadir 2 dakika beni bir bırak.
Tamam bırakıyorum.
2 dakika bırak da rahat rahat bir oturayım ya. Şov olsun diye hareketlere bakın.
Katlanacağım biraz sende.
Aa, ben niye hanımefendiye katlanıyorum ya?
<laughs> Yarışmacımız yani.
Sevim Hanım'dan beklentim bu tatlıyı tek tek ince ince kat kat açmasını bekliyorum.
Bir de diyorum ya bu...
Ama sen böyle üst kattan halı çırpan Nermin yengem gibi çırpacak mısın onu bir saat?
Her taraf un oldu.
Şov kısmı burada işte.
Ama olması gerekeni yapıyor bence.
Yapsın da şov da lazım.
Sevim Hanım, biz de yardım edelim.
Hanginiz?
Sevim abla cidden bir yandan da ben açayım ya. Çok da güzel açın yufka.
Neyi? Tamam, böreği açarsınız.
Sen böyle çok uzun sürecek çünkü.
Aa,
Yazık olacak sana vallahi bak.
ben yetiştireceğim inşallah.
İnanmış bir kere Kadir Bey.
Ay ay vallahi
En önemlisi o insanın kendine inanması.
değil mi?
Tatlısını çok merak ediyorum çünkü daha önce de yapmış, deneyimli bu konuda.
Yani şurada merdaneyle biraz büyütsem mi bir şey yapsam ben de ya.
Kadir Beyciğim siz o zaman sebzeleri ufak ufak doğrayın. Siz eti dövün.
Sebzeler ufak. Eti mi döveyim?
Ha.
Hangi et nerede ki? Tavuğu mu döveceğim?
Tavuğu.
Keşke o işi ben yapsaydım da stresimi atsaydım.
Ben yapamam zaten, tavuk köpüğü Allah kahretmesin sis dumanla bozuk. Bunu sen yaptın ses.
Tahtayı verin bana.
Bunlar mı küp küp doğranacak?
Evet evet Kadir Bey.
Gerdanla ben zebzeyi hiç bağdaştıramadım. Bir de yani şu dönemde zebze ne var? Ne koyacak içine bilmiyorum. Pırasa mı koyacak? Ispanak mı koyacak?
Sevim Hanım parçaları da ziyan etmiyorsunuz. Ama Allah aşkına iki şere geç Sevim abla.
Geçtim geçtim.
Tamam yeter, şovunuzu yap. Şey yani gösterdik becerimizi. Kimse bakmaz gözünün yaşına Sevim ablam. Tek tek açmışsın demezler, yetiştiremedin derler. O gemi limana nasıl gelmiş bakmazlar ya.
Ne var ki bence? 2 dakikalık iş. Eğer hamaratsak bizim için daha kolay bu.
Sevim abla iyi dövüyor mu?
İyice incelteceksiniz. Bir de öyle dövmeyeceksiniz.
Mahvetti eti ya.
Çevireceksiniz eti birazcık daha.
Bak beğenmiyorsan söyle yaptırmayalım.
Tamam. Birazcık daha döveceksiniz.
Etin telef olmasın.
Yok yok iyi.
İyi tabii canım.
Biraz daha dövün o zaman.
Bu? Nereye koyayım bunu? Oradan bakacağına bir tabak ver.
Tamam söyle de vereyim Allah'ım.
Ya yapman için her şeyi söylemem mi lazım?
Es yapınca da sana kim dedi diyor.
Gerektiği kadar eti eğer pişmezse puan beklemesin bu konuda benden.
Sevim Hanım, kız onu niye öyle berek gibi kesti Sevim abla?
Ama şey öyle Kadir Bey.
Tarifi mi öyle?
Hayır hayır.
Buyurun.
Sütü Nuriye öyle.
He tamam.
Tabii canım.
Baklavaya göre daha hafif bir tatlı. Eğer açımı da katları, aralarının dolguları güzelse biz de üstümüze düşeni yapmaya çalışırız.
Kadir Bey siz sebzeleri doğradınız mı?
Bana şu an asisteyim ya ben.
Tamam.
Ya adam sanat yapıyor ya. Sevim abla öv biraz.
Ay ama bir şey söyleyeyim mi?
Bakar mısınız?
Ellerinize sağlık, harika oldu.
Hindistan'dan gelen kumaş sanki. Yemin ederim tavuk olduğunu bilmesem şöyle çerçevelettireceğim. Şaheser. Bravo, bravo. Ama bu adam için hayat çok zor biliyor musun Sevim abla?
Neden?
Her şeyi biliyor diye üstüne yüklüyorlar. Her şeyi biliyor diye üstüne yüklüyorlar. Ben sana çok imreniyorum.
Evet.
Kadir Bey.
Kalk ayağa, müşterinin yanında rezil ediyorsun beni, kalk.
Ya ben bakmayacağım ona.
Aa, öldüreceğim beni ya.
Kaşıkları dezenfekte ettim.
Tamamdır.
Çok özür dilerim.
Aa, bakar süreyi durdurun.
Ay, ha, ne oldu? Aşırı aşırı.
Durdur süreyi.
Sen de soluklan.
Kadir dikkat et, elin yanmasın.
Sevim abla, şu suyu içer misin?
İçemem tabii ki.
Şu suyla yemek yapar mısın?
Yapmam.
Peki o zaman bu suyun çıktığı kaşığı neden yemeğimize sokuyoruz?
Değil mi?
Yani bu suyu içmiş kadar oluyoruz. Bu suyla yemek yapmış kadar oluyoruz.
Tenceredeki daha kirli, diplerine bakın.
Tortu.
Diplerinde yağ var ya, tortu var. Kaşıklarımız cilasız kaşık. O yüzden içlerine emiyorlar. Mis gibi oldu. Teşekkür ediyorum. Bunları durulayacağız, havalandıracağız, kurutacağız ondan sonra. Yani 15'te bir, en kötü ayda bir böyle yaparsanız bulaşık Atmak yerine. Çünkü bulaşık makinesinde de diğer bulaşıkların suyunu emiyor bunlar.
Bunları boşaltalım, onları da ben alayım Kadir Beyciğim.
Vereyim efendim. Güzel gidiyoruz Sevim abla. Yağı dökeceğiz. Baklavayı hemen fırına vereceğiz. Bunlar marine olacak mı? Bir bardak da bana verin.
Hayır. Karabiber ve tuzunu atacağız, bekleteceğiz.
Tamam.
Ondan sonra içini hazırlayacağız.
Tamam.
Patatesini soyacağım, kaynatacağım.
O zaman hızlıca bu masayı toparlayalım. Güzel bir ortam çıkaralım. Ben de sebzeleri doğrayayım.
Kadir Beyciğim, evet siz sebzeleri doğrayın ama ben börek hamuruna geçmem lazım.
He, ama şu nişastayı kaldıralım da öyle yoğur.
Tamam. He tabii nişastayı kaldıralım.
Nişastayı kaldıralım size. Çok teşekkür ederim.
İçine bir de böyle ufaktan bir kıyma katarsa tabii daha da lezzetli olur.
Hanımefendiciğim birazdan böreğe geçiyoruz değil mi?
Evet, böreğe geçeceğim.
Erittiğimiz tereyağımızı hazırlanan tatlı hamurumuzun üzerine döküyoruz.
Tatlı tercihini beğendim. Sütlü, şekerli.
Pazılı el açması böreğimizin malzemeleri: yarım su bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ve zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz.
Kendine güvenen her yarışmacının arkasındayız. Kendine güvenen herkes de bu yarışmaya bekliyoruz. Hadi Sevim Hanım bak bir kere geldi, yarıştı, birinci oldu, tekrar geldi. Siz neredesiniz? Kalkın şu televizyonun başından. Ayrı ömrünüzde hadi bunu da ben yaptım diyebileceğiniz bir iş sunuyoruz size. Hem de ucunda 50.000 TL var.
Kendinizi ödüllendirin efendim.
El açması börek yapıyorum diyorsa kat kat bir börek beklemiyorum. Şahsen hayalimde öyle bir börek yok. Gül böreği gibi böyle kıvırıp koyacak ama buradaki hamurunu iyi bir açabilecek mi? Yağ oranı nasıl olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.